Yeni Nesil Atak Çaba olarak video derslerimize devam ediyoruz. Tarihte kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bugünkü konumuz Osmanlı Kültür Medeniyeti. Değil mi Baran Hocam?
Evet hocam.
Evet, Osmanlı Kültür Medeniyeti devlet yönetimiyle başlıyoruz arkadaşlar. Osmanlı yönetim merkezleri yani başkentleri Söğüt, Karacahisar, Bilecik, İznik, Bursa, Edirne ve İstanbul. Arkadaşlar İstanbul alınana kadar fetih yönleri hep batıya doğru olduğu için başkentler batıya kaymıştır. Gördüğünüz gibi Söğüt'ten Edirne. Yani fetih yönüne göre başkentlerimiz ne olmuştur Baran Hocam?
Değişmiştir hocam.
Değişmiştir. Osmanlı Devleti'nde hükümdarların genelde kullandığı ünvanlar: Padişah, Hünkar, Han, Gazi, Hüdüvendigar, Hakan, Halife, Sultan. Hükümdarların sembolleri yani hükümdarlık alametleri dediğimiz şey.
Evet hocam.
Ota,
Evet hocam. Ota.
çadır, değil mi hocam?
Evet.
Sikke, para, altın, çetir, şemsiye, tu,
Sikke para. Çetr şemsiye. Evet. Tu sancak.
sancak, tuğra, yani tu dediğimiz, sancak dediğimiz şey bayrak aslında.
Tuğra. Evet hocam.
Tuğra,
Evet. Sancak. Kılıç alayı.
sancak, kılıç alayı, hilat. Hilat bu halifenin göndermiş olduğu hediyeler, değil mi?
Hediyeler.
Bazen de tiraz diye mi geçiyor?
Evet hocam. Evet. Tıras elbise olacak. İşlemeli elbise.
Elbise. Evet.
Evet hocam.
Hutbe cuma günleri okutulur.
Evet hocam.
Taht, biat, davul, alem ve culus başı.
Zaten evet.
Bunlar da hükümdarlık alametleri arkadaşlar. Eğer bir kişi Osmanlı'da bir şehirde de culus dağıtırsa bu kendini hükümdar ilan ettiğini göstergesidir. Evet, veraset anlayışında çeşitli değişiklikler olmuş tarih boyunca. Doğru mu Baran Hocam?
Evet hocam.
Buyurun hocam, veraset değişiklikleri.
Hocam şimdi Osmanlı Devleti'nin kurucusu Osman Bey zaten. Osman ve Orhan Bey döneminde ülke hanedanın ortak malıdır anlayışı var hocam.
Yani İslamiyet öncesi Türk devlet geleneği devam etmiş.
Evet. Evet hocam. Onun dışında 1. Murat döneminde bir değişiklik olacak. Ülke toprakları padişah ve oğullarındır diye veraset anlayışı değişiyor hocam burada.
Ya yani
Yani hocam merkezi otoriteyi biraz daha güçlendirmek amaçlı, işte taht kavgalarını engellemek amaçlı yapılmıştır diyebiliriz hocam.
evet, yani taht kavgasına girecek olan kişi sayısını azaltmıştır. Amca çocukları falan devre dışı kalmıştır.
Evet hocam. Evet hocam, aynen öyle.
Bunun dışında 2. Mehmet yani Fatih ülke toprakları sadece padişahındır demiştir. Yani merkezi otoriteyi tek elde toplamıştır. Yani biraz daha güçlendirmiştir diyebiliriz. Ayrıca kardeş katlini de yasalaştırmıştır 2. Mehmet. Bunun dışında 1. Ahmet döneminde Ekber ve Erşet sistemi getirilmiş. Yani hanedan üyelerinin en büyüğü ve en akıllı olanı, en olgun olanı tahta geçecektir demişlerdir.
Evet. Evet, 1. Ahmet'in yapmış olduğu bu değişiklik biz daha önce 17. yüzyıl tarihi Osmanlı tarihi anlatırken arkadaşlar ayrıntılı bir şekilde değinmiştik Ekber ve Erşet'in olumlu ve olumsuz taraflarına. Burada ekstradan değinmeyeceğiz.
Onun dışında hocam padişahın aldıkları ünvanlar var bu dönemde.
Evet.
Orhan Bey Türkmen beylerinin en ulusu ünvanını almıştır. Bunun dışında Sultanı Guzat unvanını da almıştır. O zaman Osmanlı Devleti'nde Sultan unvanını alan ilk kişi Orhan Bey olacak diyebiliriz.
Evet.
Bunun dışında 1. Murat döneminde Hüdavendigar, bu da padişah manasına geliyor. Bunun dışında 1. Beyazıt döneminde, Yıldırım Beyazıt döneminde Sultanı İklimi Rum unvanı almıştır. Yani evet, Niğbolu Savaşı'ndan sonra hocam.
Niğbolu Savaşı'ndan sonra
Bunun dışında 2. Mehmet yani Fatih Hakanül Bahreyn ve Hakanül Berreyn, yani karaların ve denizlerin sultanı, Hakanı anlamını taşıyor hocam. Bunun dışında 1. Selim yani Yavuz Sultan Selim Mekke ve Medine'nin hizmetkarı yani Hadimül Harameyni Şerifeyn unvanını almıştır hocam.
Hadümül Harameyn
Evet, Harameyni Şerifeyn.
Şerifeyn.
Evet, yani Mekke ve Medine'nin hizmetkarı anlamında.
Evet. Yavuz'un da aldığı lakap bu arkadaşlar. Geldik Divan-ı Hümayun ve üyelerine. Divan-ı Hümayun'un üyelerine baktığımız zaman tabi başta padişah var Fatih'e kadar. Vezir-i Azam, diğer ismi Sadrazam, padişahın mutlak vekilidir. Padişah olmadığında bütün güç onda.
Evet hocam.
Padişah mührünü yanında taşır. Değil mi hocam?
Evet.
Günümüzdeki aslında bir nevi başbakan.
Evet hocam. Aynen.
Vezir, kubbeniş ya da kubbealtı vezirleri, bunlar da sadrazamın yardımcıları olan kişilerdir. Sadrazamımız sefere çıktığı zaman Serdar-ı Ekrem unvanını alır.
Evet hocam.
Serdar-ı Ekrem. Serdar-ı Ekrem. Demek ki savaşa çıkarsa sadrazam Serdar-ı Ekrem unvanını alıyormuş. Şeyhülislam din işlerinden sorumlu. Divanda alınan kararların dine uygun olup olmadığına bakar, fetva verir.
Evet hocam.
Kazasker eğitim ve hukuktan sorumlu. Doğru mu hocam?
Evet hocam.
Burada özellikle arkadaşlar şuna dikkat edin. Kazasker eğitim ve hukuk dedik. Bakın kadı ataması, müderris ataması, bunların hepsi kazaskerin elinde olan şeylerdir. Defterdar mali işlere bakar. Devletin gelir ve giderlerini kayıt altına alır. Nişancı yazı işlerine bakar. Daha sonra biliyorsunuz noter işi de görür aynı zamanda.
Nişancının daha sonra Osmanlı 18. yüzyıla yakın dönemde 17. yüzyılın başında artık dış işlerine de önem verdiği için neyi kuracak? Reisül Kütaplık makamını kullanacak.
Reisül Küttab. Aynen hocam.
Yeniçeri Ağası İstanbul'un güvenliğinden sorumludur. Kaptanı Derya biliyorsunuz donanma komutanımız. Reisül Küttab ise az önce bahsettiğimiz nişancıdan sonra nişancıya bağlı olarak kurulacak ileride. Reisül Küttab dış işlerinden sorumlu kişiymiş. Divana sonradan katılan üyelerimiz arkadaşlar. Kaptanı Derya, Şeyhülislam, Reisül Küttab. Reisül Küttab'ın ilk başlarda katılmamasının nedeni devlet kendisini en tepede gördüğü için uluslararası ilişkilere pek önem vermeyecek. Daha sonra Avrupa'nın gerisinde kaldığı için neye önem verecek? Baran Hocam Reisül Kütaplık makamına önem verecek.
Evet. Aynen hocam.
Evet. Divan-ı Hümayun nedir peki?
Hocam Divan-ı Hümayun devlet işlerinin görüşüldüğü yerdir. Yani bir danışma organıdır. Tabii ki son söz padişahın olacak.
Evet. Son söz padişahın olacak dediğiniz için danışma organı oluyor.
Evet hocam. Aynen öyle. Bunun dışında Orhan Bey döneminde kurulmuştur Divan-ı Hümayun ve 2. Mahmut bunu kaldırmıştır.
Yerine ne kurmuştu?
Nazırlıklar yani bakanlıklar kurmuştur hocam.
Bakanlıklar kurmuştu.
Bunun dışında 2. Mehmet ile başkanlığına sadrazam getirilmiştir. Yani 2.
Evet.
Mehmet Fatih döneminden sonra Divan-ı Hümayun'un başkanlığına sadrazam gelmiştir artık.
Evet. Fatih Sultan Mehmet onları bir pencereden izliyordu. Değil mi hocam? Kasr-ı Adl.
Evet, Kasr-ı Adl.
Adl dediğimiz pencereden divanın alınan kararları izliyordu. İşine gelmediği zaman ne yapıyordu?
Reddediyordu hocam.
Perdeyi çekiyordu. Diyordu ben bu kararınızı sevmedim.
Aynen. <laughs> Aynen hocam.
Küsüyordu.
Evet, bunun dışında tabii divanda alınan kararlara hüküm denir.
Evet.
Hükümler mühümme defterlerine yazılır. Büyük mahkeme konumundadır ve padişahın yürütme gücüdür diyebiliriz hocam.
Evet. Demek ki divanımız da neymiş? Buymuş. Mühime defterini unutmuyoruz arkadaşlar. Divan kararlarının yazıldığı defterlerdir. Peki Osmanlı'da divan türlerimiz nelerdir? Galebe divanı, ayak divanı, ulufe divanı, sefer divanı ve ikindi divanı.
Evet hocam.
Galebe divanı elçilerin kabul edildiği divandır. Ayak divanı olağanüstü divandır. Şuradan hatırlayın arkadaşlar. İkinci Osman tahttan indirildiğinde ayak divanına çağrılmış, indirilmiştir.
Evet.
Ulufe divanı maaşların dağıtıldığı divandır.
Evet hocam.
Sefer divanı ise sefer öncesi toplanan divandır. Bir de ne var? İkindi divanı, öğleden sonra dediğimiz divanda yarım kalan konuların görüşüldüğü divanımız varmış.
Evet. Tabii.
Bu dönemle ilgili bazı önemli kavramları da bilmemiz lazım arkadaşlar. İaşecilik, gelenekçilik ve fiskalizm. Lütfen şu ikisine dikkat ediniz. İaşecilik, halkın refahını devamlı kılmak için yeterli kadar malı bulundurmaktır. Yani mal malzeme ne yapmaktır? Pazarda bulundurmaktır.
Gelenekçilik mevcut ekonomik yapının devamını sağlamaktır. Fiskalizm ise hazine gelirlerini sürekli kılmak ve ekonomiyi en üst tutmaktır. Yani burada Osmanlı diyelim ki bir malzemeyi satacaksa bunu en üst fiyattan satmaya çalışmasına biz fiskalizm diyoruz. İhale usulüyle en üst fiyattan satmak.
Evet hocam.
Evet Baran Hocam, bir de yöneticilerimiz var. Osmanlı'da yönetim.
Evet hocam. Yöneticiler var. Tabii yönetici üçe ayıracağız hocam. Seyfiye, ilmiye ve kalemiye olarak üçe ayrılacak. Seyfiye dediğimiz ehli kılıç deniliyor. Yani eli kılıç tutan kişiler. Bunlar askeri ve yönetim işlerine bakacaklar. Bunların üyelerine baktığımızda Vezir-i Azam, Vezir, Kaptanı Derya, Beylerbeyi, Sancakbeyi, Yeniçeri Ağası ve Sipahiler olacak. Hatta bunun yanında silahtarlar da var hocam.
Hı.
Yani Seyfiye
Gördüğümüz gibi yönetim ve askeri kademe yani.
evet yani bir tık daha hani rütbe olarak daha üstünler bunlar diyebiliriz.
Üstte. Evet. Yani bunlar savaşan ve ülkeyi idare eden ekip.
Evet hocam, aynen öyle.
İlmiye sınıfında.
Hocam ilmiye sınıfında tabii bunlar eğitim, din ve hukuk işlerine bakacaklar. Ehli şerh deniliyor bu sınıfa. Bu sınıfta Şeyhülislam tabii ilmiye sınıfının başkanıdır. Şeyhülislam var.
Evet.
Ondan sonra kazasker, kadı ve müderrislerin atamasını yapar. Müftü var. Gerçi müftü Şeyhülislam biraz benzer. Yine de yazdık oraya hocam. Onun dışında kadı ve müderrisler olacak.
Demek ki ilmiye zaten adı üzerinde eğitimle ilgili, eğitim ve hukukla ilgili olan yönetici ekibimiz.
Evet hocam.
Bir de kalemiye sınıfımız var.
Hocam kaleme dediğimiz zaten ehli kalem deniliyor. <clears throat> Bunlar daha çok yazışma ve mali işleriyle ilgilenecekler. Bunların <clears throat> üyelerine baktığımızda nişancı, defterdar, reisülküttab ve katip olacak hocam.
Evet, bunların içerisinde bir de özellikle nişancı ve defterdar aynı zamanda divan üyesidir. Doğru mu hocam?
Evet hocam.
Bu ilmiye sınıfında ise kazasker ve Şeyhülislam divan üyesidir. Ehli Seyfiye sınıfında ise merkezde bulunanlar Vezir-i Azam, Kaptanı Derya, bunlar nedir? Yeniçeri Ağası yine divan üyesi kişilerdir.
Evet hocam.
Evet, Osmanlı'da yönetim, yani Osmanlı ülkeyi nasıl yönetiyordu? Ülkeyi bölmüş arkadaşlar. Eyalet, sancak, kaza, köy diye yönetim birimlerine ayrılmış. Tabi bu daha sonra biliyorsunuz değişecek.
Evet, Tanzimat döneminde değişecek hocam.
Tanzimat döneminde
Vilayet nizamnamesiyle hocam.
vilayet nizamnamesiyle bunlar isimleri değişecek.
Evet hocam.
Ama klasik dönem Osmanlı Taşra yönetiminde eyaletlerde yönetim beylerbeyi, adalette kadı, güvenliğine subaşı bakar. Sancakta yani günümüzdeki il, yönetimi sancak beyi, adaleti kadıda, güvenliği subaşında. Kaza, bugünkü ilçe diyelim biz, yönetimine kadı, adaletine kadı, güvenliğine subaşı bakar. Köy, köylerde ise yönetimine köy kethudası, Bazen de kadı da olabilir arkadaşlar. Kadı naibi, naip demek kadının yardımcısı demek. Güveninde ise yiğitbaşı sorumludur.
Yiğitbaşı
O zaman yönetime baktığımız zaman Osmanlı'daki yönetimciler, Beylerbeyi, Sancakbeyi, Kadı, Köy Ketdası bu dönemde yöneticilerimizdir. Adaletten kadı sorumludur ve kadı yoksa kadın yardımcısı naip. Güvenliğinde ise subaşı ve yiğitbaşı sorumludur.
olacak. Bunun dışında hocam şuraya dikkat etmek gerekiyor. Kazada kadı hem yönetime bakar hem adalete bakar hocam. Ona dikkat etmek gerekiyor.
Evet. Kazada kadı hem yönetim hem adalete bakar, hocamın da ifade ettiği gibi.
Evet hocam.
Geldik eyaletlerimize Baran hocam.
Evet hocam. Eyaletler tabii üçe ayıracağız. Selyaneli, salyanesiz, imtiyazlı. Yani yıllıklı, yıllıksız ve ayrıcalıklı olarak üç gruba ayıracağız hocam.
Yıllıklı derken bunlar Osmanlı'ya para veren.
Para veriyor yani kira parası veriyor. Evet.
Yıllıksız para vermiyor, toprağı işliyor.
Evet.
Bunlar da zaten iş yerinde serbest olan eyaletlerimiz.
Evet.
O zaman Osmanlı'ya para verip bağlı olan bölgelerimiz,
Evet. Mısır, Bağdat, Tunus, Cezayir, Yemen, Habeşistan ve Trablusgarp olacak.
evet.
Daha çok baktığımızda Kuzey Afrika tarafları gibi görünüyor değil mi hocam?
Yani evet, merkezden uzak gibi.
Evet, merkezden uzak ki burada tımar sistemi uygulanmıyor hocam.
Evet, tımar yok ki bunda bu coğrafyaların tamamında zaten tarım yapmak zor.
Evet. Zor hocam. Çünkü iklimi elverişsiz zaten oranın.
Evet. Salyanesiz yani tımar sistemine bağlı, merkeze yakın olan, verimli arazilere sahip olan bölgelerden bahsediyoruz.
Evet. Evet hocam.
Bunlarsa
Bunlar hocam Halep, Musul, Sivas, Şam, Budin, Silistre, Anadolu, Rumeli yani bunu çoğaltabiliriz hocam. Merkeze yakın yerler olması gerekiyor.
evet, bunlar.
Tabii ki Salyanesiz'de iltizam sistemi yoktur hocam.
Evet.
Evet.
Evet, imtiyaz sistemi yoktur.
İmtiyazlı ise iç işlerinde serbest ama dış işlerinde merkeze bağlıdır.
Evet.
Bunlar Hicaz, Kırım, Eflak, Boğdan ve Erdel'dir hocam.
Evet. Genelde Eflak ve Boğdan Erdel için kullandığımız bir yönetici ismi var. Voyvoda.
Evet hocam. Voyvoda olacak.
Voyvoda. Buradaki yöneticilere Osmanlı Voyvoda ismini takmış. Genelde buradaki yöneticiler de oradaki halktan seçilmiş ki halk ile devlet arasındaki bütünleşmeyi sağlamak istemişler.
Evet hocam. Evet hocam. Doğrudur hocam. Bunlar zaten işte sefer sırasında hemen asker gönderiyorlar, vergi veriyorlar. Bunun dışında hocam ama Hicaz'ın ve Kırım'ın bir özelliği var. Hicaz ne asker gönderir ne vergi verir hocam.
Evet. Kutsal topraklar çünkü.
Kutsal topraklar olduğu için.
Mekke, Medine orada.
Evet hocam. Kırım ise vergi vermez ama sefer sırasında asker gönderir hocam.